Sinop'tan Hatay'a tamamen farkındalık yüklü bir koşu. Sinop'tan bugün 23 Mart'ta çıkıyorum. 23 Nisan'da bir ay süren bir koşu olacak. Toplamda 1100 kilometre olacak. Koşunun tek bir amacı ve hedefi var. Depremde zarar gören dostlarımıza destek koşusu. Onlar için koşarken bağış topluyor olacağım. Onlara elimden geldiğince oradaki sürecin devam ettiğini ve oradaki bir gün değil ama her gün onlara destek olmamız gerektiğini anlatacağım yoldaki insanlara. Bol bol bağış toplayıp kuzeyden güneye, yani Sinop'tan Hatay'a, daha önce Van'dan İzmir'e, doğudan batıya yaptığımız gibi bir iyilik köprüsü oluşturacağız. O iyilik köprüsünden beraber geçeceğiz. Bu gurur hepimizin olacak. Ben sadece burada bir elçiyim. Elimden geldiğince de buna destek olmak istiyorum. Bana destek olurlarsa, koşumu paylaşırlarsa sosyal medyada, büyük platformlarda ve bana bağış yaparlarsa depremde zarar gören dostlarımıza bu bağışı işte biz iletebilirsek doğru zamanda doğru yerde çok mutlu olacağım. Şu an orada çünkü birçok gıda ve birçok takviye gitti ama şu an önemli olan oradaki sağlık, oradaki temizlik, su, inanılmaz derece çadır ve hijyen sorunu olduğundan dolayı buraya değinen bir dernek adına koşmak istedim. Ondan dolayı hayata destek olmak adına Hayata Destek Derneği'ne koşuyorum. Ben bunu totemle yola çıktım. Karadeniz'den bir şişe su dolduracağım birazdan. O suyu tamamen götürüp Karadeniz aldığım deniz suyunu Hatay'da Akdeniz'e boşaltıyor olacağım ve tamamen iki medeniyetler şehrinde Sinop ve Hatay'ı bir araya getirmiş olacağım. Bu iyilik köprüsünün tamamen bir temel taşı olacak. O suyla deniz suyu birbirine bağlandığı sürece de bu her şeyin güzel bir zamanda devam edeceğini düşünüyorum. İnşallah bunu da yapabileceğim. Sağlıklı, huzurlu bir şekilde bu koşuyu bitirmek istiyorum. Tek amacım o.
23 Mart günü Sinop'tan bir koşuya başlayacak. Buradan bir ay sürecek koşunun sonunda Hatay'a ulaşacak. 23 Nisan günü Hatay'da olacak. Bir ay boyunca onu biz de yakından takip edeceğiz. Ulusal basın da mutlaka yakından takip edecek. Sevgili Rıza Martaş burada deprem bölgesinde yaşanan sıkıntılara dikkat çekmek, oradaki insanların sesi soluğu olmak için bu yürüyüşe başladı. Ve az önce de Türkiye'nin en kuzey ucundan Karadeniz'den bir şişe deniz suyu verdik ona. Bir şişe deniz suyunu buradan götürecek, Karadeniz'in suyunu Akdeniz'in suyuna kavuşturacak ve oradaki insanlara yardım etmek adına, toplumsal duyarlılığı artırmak adına böyle bir çaba içerisinde kendisini kutluyorum. Kendisini Sinop'ta misafir etmekten Sinop halkı adına da son derece mutluluk duyduğumuzu da ifade etmek istiyorum.
Herkese selam olsun. Bu koşuda bir totem olduğuna inanıyorum. Elimden geldiğince enerjiye inanan bir insanım. Karadeniz'in bu muhteşem suyunu Sinop'tan deniz suyunu aldım. Toplamda 1100 kilometre Sinop'tan tekrar koşuyor olacağım.
Koridor yap, koridor.
Hani şimdi ise cumaları, pazarları çiçekli bahçeler vardı. Gibi seyrederek ışıklı caddelerde manzaraları. Hani bunlar 77 katmerli fare camdan.